1972'den beri ben Banaz'da berberlik yapıyorum. Erkek kuaförüyüm. Aynı zamanda ben bu kuru limonu, mandalini, portakalı kendim özenle yetiştiriyorum. Evimde değiştiriyorum, dükkanda değiştiriyorum ve bunları ben doğal olarak yetiştiriyorum. Bunlara hayvan gübresi, orman gübresi, mille yetiştiriyorum. Hiç bunda yaban şeysi yok. Yani zirai ilaç kullanmıyorum ben bunlara.
Zirai ilaç kullanmıyor.
Ve bunları ben kendim yetiştiriyorum. Bak görüyorsun değil mi? Doğal olarak çok şahane. Çekirdeksiz, yedi veren. O da yedi veren kalın kabuklu, o da çekirdeksiz. Yani bunları ben 20-25 senedir yetiştiriyorum. Ve bunu ben daha üretmeyi de düşünüyorum yani ileride yani. Evde de var 2 tane 3 tane. Onları da vereyim. Mandalina, limon, portakal hepsini yetiştiriyorum yani. Çok şahane bir şekilde yetiştiriyorum. Yani yetişmez diye bir şey yok yani. Yani isterse insanlar her şeyi yapıştı yetiştirir yani.
Bakımı nasıl?
Bakımı dediğim gibi yazın suyunu gün aşırı vereceksin. Kışın 10 günde vereceksin. İşte ben bunlara doğal gübre kullanıyorum. Mesela hayvan gübre kullanıyorum. Yani orman gübresi kullanıyorum. Mil kullanıyorum. Yani ilaçlarını da elma zehrinin incel diyon veriyorum. Yani kurtlanmaması için, sinek olmaması için. Veya da basra ilacı veriyorum yapraklarına. Bira döküyorum diplerine. Yani işte hava alsın diye yani. Bakımı böyle uğraşıyorum. Çok seviyorum yani bunlarla uğraşmayı yani. Mesela bak bu da yeni veriyor yani. Bak bu da çiçek. Bak. Bu da çiçek. Her yeni çiçek bunda. Bu da yeni veren. Bu ayrı veriyor, bu ayrı veriyor, o ayrı veriyor, o ayrı veriyor. O kalın kabuklu, bu ince kabuklusu. Yani o kalın kabuklusu. Bu mesela bu limon kalın kabuklusu mesela.
Bu da cingana bak diye yalnız.
Bu da yedi veren yani. Bak. Bak. Kalın kabuklu. Hiç çekirdeği yok bunların. Zerre kadar çekirdeği yok. Yani içeride çekirdeği yok. Şunlar güzel.
Efendim Ensari Bey.
Ben bunları seviyorum. Bakmayı da seviyorum yani.
İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
Yani isterim herkes yetiştirsin yani.
Gelmedim yani ben dedim ya ben.
Herkes yetiştirsin.